Zeynep Gürcanlı, Ukrayna karışırken Ortadoğu barışıyor. Ukrayna Savaşı'nın artçı etkileri dünya siyasetinde kimi zaman olumlu, kimi zaman olumsuz sonuçlar doğuruyor. Olumsuz taraf giderek çıkmaza giren Ukrayna-Rusya barış müzakerelerinde yaşanıyor. Savaş uzadıkça Batı cephesi Rusya'ya yönelik yaptırımları ağırlaştırıyor. Yaptırımlar ağırlaştıkça Moskova yönetimi de Ukrayna ile müzakere sürecine Batı yaptırımları meselesinde dahil etmeye çalışıyor. Bu arada Ukrayna'nın Odessa limanına Rusya'nın uyguladığı abluka sebebiyle dünya tahıl ambarı olarak anılan Ukrayna'da üretilen, gemilere yüklenen buğday bir türlü yola çıkamıyor. Bu nedenle şimdilerde müzakereler Ukrayna ile Rusya arasında barışı sağlamaktan çok Odessa limanından buğday ve diğer tarım ürünlerini geçirecek bir insani koridor açmaya odaklanmış durumda. İnsani koridor konusunda B M Genel Sekreteri Guterres bile devreye girmiş durumda. Müzakerelerin kritik aktörlerinden biri de Türkiye. Basına Moskova'ya bazı tavizler verilmesi karşılığında Karadeniz'e kıyıdaş ülkelerin donanmalarının Odessa'dan çıkacak yük gemilerine eşlik etmeleri gibi iddialar bile yansımış durumda. Ancak başta B M Genel Sekreteri olmak üzere taraflar müzakerelerin yönü konusunda çok sessiz. Dolayısıyla iddiaların hiçbiri doğrulanmış değil. Ancak şurası kesin, kıyıdaş ülkelerin donanmalarına görev düşerse bu konuda en büyük yükü Türkiye'nin üstlenmesi muhtemel. Ankara'da gerçekleşen Polonya-Romanya-Türkiye üçlü istişare sürecinde bu konuların da konuşulduğunu tahmin etmek güç değil. Belli ki Ankara olası yükü dağıtmaya çalışıyor şimdiden. Ukrayna krizinin yarattığı uluslararası ekonomik sıkıntılar Orta Doğu'ya ise barışma dalgaları olarak yansıyor. En kritik barışmalardan biri A B D ile Suudi Arabistan arasında yaşanacak gibi. A B D Başkanı Joe Biden'ın yakında çıkacağı Orta Doğu turuna Suudi Arabistan'ı da dahil edebileceği konuşuluyor. Oysa aynı Biden başkanlık döneminin ilk günlerinde Kaşıkçı cinayeti ve diğer insan hakları ihlalleri sebebiyle Suudi Arabistan hakkında parya devlet gibi ifadeler kullanmıştı. C I A de Biden'ın talimatıyla Kaşıkçı cinayetindeki faillerin Suudi kraliyet ailesiyle ilişkisini ortaya koyan raporlarını kamuoyuna açıklamıştı. Ancak Ukrayna Savaşı ile birlikte ortaya çıkan enerji krizi belli ki Biden yönetimini Suudileri sıkıştırma politikasından vazgeçirmiş durumda. Washington-Riyad-İsrail üçgeninde Mısır'ın kolaylaştırıcılığıyla yürüyen müzakerelerde ciddi ilerleme kaydedildiğinden bahsediliyor. Müzakereler Mısır, Suudi Arabistan, Ürdün ve İsrail dörtgeninin tam ortasında yer alan Kızıldeniz'in çıkışındaki Tiran ve Sanafir adalarının aidiyeti üzerinden yürüyor. Adalar konusundaki Mısır ve Suudi Arabistan arasında aidiyet anlaşmazlığı, iki bin on yedi yılında Mısır'da Sisi yönetiminin adaları Suudilere vermesiyle çözülür gibi olmuşsa da devreye İsrail girmişti. İsrail, adaların etrafındaki ticaret yolunun uluslararası bir uzlaşmayla serbest geçiş için güvence altına alınmasını istemişti.
Ancak Suudi Arabistan'la İsrail arasında diplomatik ilişki bulunmadığından bu konuda ilerleme kaydedilememişti. A B D yönetimi şimdi Tiran ve Sanafir adalarının Suudi Arabistan'a resmen geçişi konusunu yeniden masaya taşıdı. Eğer uzlaşma sağlanırsa bunun İsrail-Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin normalleşmesinin de önünü açması umuluyor. A B D'nin Suudilerden bir başka beklentisi ise petrol arzını artırmaları. Böylece Ukrayna Savaşı nedeniyle dünya enerji fiyatlarındaki artışın bir nebze olsun durdurulabileceğini hesaplıyor Washington yönetimi. Ancak Suudi Arabistan'ın daha önce Rusya ile imzaladığı petrol arzının sınırlanmasına ilişkin bir anlaşma var. Bu Suudi-Rus anlaşmasının süresi Eylül'de bitiyor. A B D, Eylül ayına kadar bir yandan Arap-İsrail normalleşmesine Suudileri de katmak, diğer yandan da Suudi yönetimini enerji arzı konusunda Batı cephesine çekmek peşinde. Bir başka kritik gelişme ise Suriye ile A B D arasında Lübnan'ın aracılığıyla başlayan pazarlıklar. Lübnan İstihbarat Örgütü Başkanı General Abbas İbrahim, A B D'nin gönderdiği özel bir uçakla Washington'a giderek Biden yönetimi yetkilileriyle görüştü geçen hafta. Gündemde Suriye'nin elinde olan Amerikalı rehinelerin salıverilmesi var. Suriye yönetimi elindeki A B D vatandaşlarını geri vermek için Amerikan askerlerinin Rakka'dan geri çekilmesini, Washington'la Şam arasında diplomatik ilişkilerin yeniden kurulmasını, bazı Amerikan yaptırımlarının da kaldırılmasını istiyor. Bizzat aracılık yapan Lübnan İstihbarat Şefi Abbas İbrahim bile Şam'ın bu şartlarının yerine getirilemez kadar çok ve ağır olduğunu konuştuğu gazetecilere söylemiş durumda. Ancak yine de sonuç ne olursa olsun Beşar Esad yönetimiyle A B D arasında dolaylı da olsa bir müzakerenin başlamış olması kritik önemde. Suriye'de Rusya'nın askerlerini Ukrayna'ya transfer etmek için bazı üsleri boşaltması, burayı İran'a bağlı milislerin doldurmaları, Washington yönetiminin P K K terör örgütünün Suriye uzantısı P Y D Y P G'nin kontrolündeki bölgeleri A B D'nin Suriye'ye yönelik yaptırımlarından muaf tutması. Tüm bunların üzerine şimdi de Şam-A B D dolaylı pazarlıkları. Suriye çok hareketli. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçen hafta dillendirdiği Suriye'deki terör unsurlarına yeni operasyon planlarını tüm bu gelişmelerle birlikte okumakta fayda var. Zeynep Gürcanlı.